Şey var mı? Böyle bir tane de şöyle güzel bir aşk şarkısı yazsam.
Aa,
Yazdı. Var bir tane şarkısı söylesin.
yazdım.
Kız söylesene.
Hatırlamıyorum ki.
Ay hatırlıyordur ya, yalan.
Vallahi hatırlamıyorum.
Destek olsun istiyorsun.
Mikrofon yaptım bak elime.
Salak önünde.
Ben de hatırladım. Allah için mikrofon verin abi.
Bu ne? Bugün bir Müge Anlı kavuşması yaşayacağız. Çünkü çok yüksek ihtimal kayıp ablalarımı buldum. İsimlerimiz gereksiz benzerlik içeriyor ve kendileri müziğe oldukça ilgili ve bugün onlarla bu ilgileri konuşmak için toplandık. Şimdi izninizle canım ablalarım geliyor. Yılmaz Sisters geliyor.
Gelelim bakalım.
Gelemiyor.
Geldik geldik. Abla dedin zaten.
Şimdi öncelikle bize iki kere abla dedin.
Kardeş.
Abla dedin.
Kardeşlerim.
Doğru söyledi ama. Evet.
Ben sizden daha yaşlı görünüyorum.
Aa, hiç öyle bir şey yok.
Ee, evet, hiç burada birbirimizi
Hayır.
Önemli olan dış güzellik değil, iç güzellik.
lelelemeyelim.
otuzdan sonra biraz yoruluyor.
Çok güzelsiniz öncelikle. İsimleri bir sıradan duyalım ki bu
Duyalım. Oradan
Sırayla mı
şaka
başlayalım.
gidelim?
şaka değil yani bu.
Şaka değil, sen söyle ilk.
Ayşe Nur benim.
Nur Sena.
Sena Nur.
Yani Ayşe Nur Sena Nur.
Saçmalık bu, saçmalık yani.
Evet, çok saçma.
İlk ben doğduğum için babam bana adımı koymuş. Herhalde uyumlu olsun diye. Fena oradan çakmış ortak.
Hiç dediği gibi olmamış.
Aa, sizi bir şarkıyla buraya davet edecektim.
Uyuyorsun, uyuyorsun.
Ben şimdi yeşil ekran konseptini görünce dedim ki Yılmaz Sisters olmalı burada. Çünkü kendilerinin yeşil ekranda çektikleri inanılmaz bir klip mevcut. Dilerseniz hazır e, onlar da buradayken e, son single'ları hakkında konuşalım.
Seni çok cesur gördüm. <laughs>
Ben size buranın bir müzik talk show olduğunu söyledim. Siz de bir sürü YouTube'a müzik yapmışsınız, bir sürü videolar koymuşsunuz.
Evet.
Şarkınızın ismi Vergi Versene.
Doğru, versene.
Ver.
Ee, e, üç yıl önce çıkmış bir parça.
Aa, bunun müziğini kim yaptı biliyor musun?
Kim yaptı?
Direct'i.
Nasıl yani?
Valla.
Nasıl oldu bu olay?
Bilge.
Directly, e, adı, öyle adını söylesen daha iyi olur tabii.
Direct'i Bilge yaptı. Hasret.
Peki nasıl ba- başardınız bu şarkıyı onunla yapmayı?
Ya ben bir arkadaşıma mesaj attım. Bana müzik yapacak biri lazım diye.
Müzisyene bakılan işte bu görüş.
<laughs> Aynen öyle.
Ama yani çok güzeldi.
Türkiye'de müzik neden ilerlemiyor?
Ve elinde inanılmaz güzel arabesk şarkılar vardı.
Evet, çok başarılı bir insan kendisi.
Evet.
Yani siz böyle dediniz ki ben şarkı yapacak birini arıyorum. Bana birini bul.
Evet, sonra şarkımızda utandım yani Ayşe utandık hani bizim şarkımız bu abi.
Mesela o adama, <laughs> adama şarkıyla gidiyorlar. Bizim çok büyük bir projemiz var.
Evet.
Aynen.
Biz şarkı yapmak istiyoruz.
Onlar da bayağı destek oldu.
Demoyu ilk dinlettiğinizde o odayı bana biraz <laughs> anlatabilir misiniz ya?
Demo yok.
Demo yok. Biz oraya gittik, söylemeye başladık.
Ha, siz söylediniz.
Nı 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 tarzı.
Söylesenize bir.
Evet.
Geldiniz, ben prodüktörüm.
Önce zaten hiç konuşmuyoruz. Ne haber, nasılsın?
Ha, çok iyi. Çok heyecanlıyım sizinle böyle bir projede yer aldığım için.
<laughs> Hiç proje.
Ya biz esas çok heyecanlıyız Bilge yani nasıl kabul ettin ben de anlamadım.
Ya çok, ben o kadar yetenekliyim ki bir de
Evet.
Evet, aşırı yeteneklisin.
inanılmaz. O yüzden hani çok güzel bir şarkı olacak ama bir bana bir kuple bir söyleyebilirsiniz.
Yürü dedin, vergiyi versene.
Şöyle yürüdün vergi versene, koştun vergi versene, böyle bir şarkımız var.
Anladım.
Çok güzeldi her şey.
Şimdi dilerseniz biraz bu şarkı.
Bakalım sen ne yapacaksın? Buna dokunmayalım.
Ama bu şarkıyı hep beraber bir dinleyelim. Bir, bir kuple duyalım.
Dinleyelim. Hazır şeyde
Bak klip çok efsane bir kliptir.
Yeşil
yeşil ekranımız katla ütülemediğimiz için perde.
Aynen. Üç izlerini görüyor musun yeşil ekranın? <laughs> Yani işte Aşırı prodüksiyonsuz bir iş. Bir makyaj yapsaydın mesela suratına belki olabilirdi.
Peru bulunca klip çekebiliriz diye düşündüm.
En sevdiğim yer. S G K.
Korolar var.
Ha bak bu bu evet.
Burası. <laughs> Burası bir masterpiece ya. Ya inanılmaz. E, o zaman e, öncelikle size bir e, kulak testi yapmak isterim. E, hazır buraya geldiniz ve değildir, değildir.
Benim kulağım tıkalı. Gerçekten.
Açarız.
Lisede müzik dersinde <laughs> hoca şey yapardı, müzik hocası.
Öyledir hep bu.
Hadi bakalım Nursena, Kore'ye gidiyorsun.
La mesela la veremiyorum.
Verirsin sen la.
Veremiyorum abi la işte. Girmeyeceğim koroya.
Şimdi eski travmalar galiba filizlendi, yenilendi. Eğer flashbackler, sesler duyarsan hemen buradayım, hemen yanındayım ve seni sakinleştirmek için gereklidir.
Teşekkür ederim. Keysudar da hocamın adı burada.
Sana bir sürprizimiz var bugün. Kehribar diye isim geliyor. O zaman kulak testimiz. Çok basit bir kulak testi zaten.
Hadi yapalım. Tamam.
İlk kim başlamak ister?
Ben ben tamam.
Evet.
Nı.
Nı mı?
Olabilecek.
Nü de nü.
A.
Sesi doğru verdin. Na diye çok rahatlatır, rahatlatır seni.
Na diyeyim. Tamam na diyeyim. Na.
Bir dakika gülme.
Ben otomatik gülüyorum. Böyle çevireyim kafamı.
Na. Ya ben piyano dersi aldım bu arada bayağı. <laughs>
Saya böyle random bir info atma. Bu arada ben piyano dersi aldım. Ben böyle boş bir değilim. Çal lan. Olmadı bak.
Burada bunu sana yok.
Bravo. Bu arada kulağın var.
Piyano daha geniş.
Sadece abarttın.
<clears throat> Kimse bana kulağım var demedi. Herkes bana çok iyi basarsın dedi.
Ben sana çok güzel sesim var diyorum.
Hayır.
Tamam.
Hadi bakalım. Çok aşık attın.
Aa, aşk olsun.
Aa.
Gel.
Bitmedi mi bu muhabbet?
Evet, Keşribar hocamıza buradan ne?
Ben.
Keysular Hanım'ı buradan gururlandıracağını ümit ediyorum.
Bana zor veriyorsun. Siyah diyez veriyorsun.
Bu çok zor ama hep siyahlara basıyorsun Sena ya. Onları nasıl vereyim?
Re.
Kendi veriyor bak.
Alalım diğerini.
Mi.
Mi.
Peki, videoları çekmeye başladığınız sürece aşağı yukarı ben de biliyorum ve ben de uzun süredir takipçinizim. Ama müzikle bir ilgi var belli ki yani. Çünkü çok fazla parodi müzik videosu çekmişsiniz.
Evet.
Çok fazla beste, çok fazla söz yazmışsınız. Bunları Spotify'da da
Evet, evet.
Daha da var, daha da var.
yayınlamışsınız.
Bir tane yeni şarkımız geliyor.
Bir tane çok müthiş ya.
Ev Fiyatları adı. Böyle.
<laughs> Kim yapıyor prodüksiyonu, kim yapıyor?
Ben. Müziği de şey YouTube'dan Free Beats yazdım.
Ha, onu soracaktım.
Evet, çok güzel.
Ha.
Evet, mesela şimdi buralara Yılmaz Sisters buralara düşmemeli.
Kötü mü bu hocam? Geçin diyor. <laughs>
<laughs> Yılmaz Sisters Direct'le prodüksiyon yapmış biri yani.
Yani
Evet, Direct ile başlayıp YouTube Free Beats.
Asıl soru şu. Çocukken neler vardı etrafınızda müzikle alakalı da müzik ilgisi bu kadar her içeriği, her olaya evrilmeyi başardı?
İbrahim Tatlıses. Annem böyle kocaman hoparlör şey vardı evde, kaset çalarlar vardı. Onları sonuna kadar açardı arabesk müzik. Biz öyle dans ederdik, o da kameraya çekerdi bizi yani. Biz küçükten beri böyle dans, müzik hep bir aradaydı bizde.
ya klip çekiyorduk müzik yapıp. Bir de hakikaten şimdi <laughs> söyleyince evde de tuvalette bile yukarıda küçük hoparlör vardı.
Evet.
Oh.
Klasik müzik çalıyorlardı.
Annem bütün...
Ama yani hiç de klasik müzik şey olmadı bana.
Yok, hiç ilgini çekmedi.
Biz İbrahim Tatlıses <laughs> açıyorduk.
Yazık ya, yedi yaşında bizi piyanoya başlattılar.
Heh, beni de öyle yaptılar.
Sonra ben, bu bıraktı hemen, bir şekilde bu sıyrılabiliyordu.
İşte ben devam edemedim.
Ben de işte on üç yaşına kadar falan çaldım. Sonra nasıl kurtulacağım diye düşündüm. Deli mi deli de beni Ortaköy'e götürüyor her seferinde, alıyor beni.
Yani ailelerde gerçekten Hani çocuğunu düşünüp piyano kursuna götür, işte sonra büyürler ve bu hale gelirler.
Bana sordun mu kardeş? Demiyorum,
Kadın bunu alıyordu
Canım analar.
teşekkür ederim.
Kayışdağ'ından. Kayışdağ'ından alıyordu bunu. Beni de, beni de yok ediyorlardı. Ben de yengemlere falan gidiyordum. Bunu bekliyordum piyano dersinden gelecek diye.
Kaç yaşındasın abi?
Salıyor.
Hormonların bütün aktif, sen beni götürüyorsun Ortaköy'de. Bir de çok tatlıydı hocam ama böyle çok şeydi yani.
Ama bak hoca dedi ki beraber gittik.
Çeşmi siyah hocamıza buradan.
Hoca dedi ki bu dedi çok zor bir süreç. Hani ben sizi alırım o haftada işte bilmem kaç geleceksiniz, şu kadar çalışacaksınız falan.
Hı.
Ben dedim yapamayacağım. <laughs>
Sen kaldın öyle mal gibi.
Sonra ben ne yaptım biliyor musun?
<laughs>
Lisede yüksek atlama yarışı vardı böyle şeylerden.
Ya nasıl bir C V çok geniş, niye böyle?
Ya benim boyum da o zaman bir yirmi. Hani şu anda bir altmışsa o zaman bir yirmi.
Ya öyle mi? Bence bu boydaydı o zaman yine.
Ay çok komik bir espri.
Yıllardır uzamıyorsun.
Ondan <laughs> sonra haftaya gittikçe yükselttiler. En son ikiye kaldım ben nasıl olduysa böyle bayağı uzun bir çocukla. Hırs yaptım tabii. Top gibi bir şeyim, küçücüğüm bir de.
Ee?
Sonra koştum koştum koştum, zıpladım böyle, kilitlendim havada, yere düşüp bayıldım böyle. Göğsümü incitmişim. Tabii ben onu kullandım. Dedim anne ben göğsümü incitmişim.
Devam edemiyorum piyanoya.
Devam edemeyeceğim.
Aa, öyle mi bıraktın piyanoyu?
Ne alaka göğüsle?
Evet mesela şöyle yapıyordum. Galatasaray'ın UEFA maçı var. Final. Arsenal'le mi oynuyorduk o zaman?
Al işte.
O maça mı gittin sen? O maç e, Türkiye'de değildi.
Paptır.
Allah aşkına Galatasaray,
Küfredebiliyor muyum?
Et. Et.
Galatasaray, Arsenal Galatasaray maçına mı gittin?
Şimdi birazdan göt olacaksın. Okey.
Dolu dolu et ya.
Bizi o maçın olduğu gün izletmemek için İdil Biret konseri mi vardı?
<gasps>
Kim?
Yalan.
İki tane kardeş vardı.
Yanlış.
İki tane kardeş.
Bütün anıları birbirlerine karıştırmış.
İki tane kardeş yok muydu müzisyen?
Hayır. Tamam iki, o maç yoktu ama o gün. O maçı biz e, izledik Nursena'cığım.
Yarısında çıkıp o maçı izlemeye gittik.
Bu kadar lanet ederek büyülmüş ve düşünceli ve düzgün ebeveynler tarafından zorlana zorlana. E yani e nasıl bu kadar hala müziğe ilgi? İbrahim Tatlıses sizi o çukurdan şeyden çıkardım yani Batı müziği mi?
Yani şöyle.
Lanet olsun ben İbrahim Tatlıses.
Yok. Ben zaten mesela durduğum yerde şarkı söylüyorum. Mesela bir şey oluyor, hep şarkı söylüyorum ben. Öyle bir insanım yani.
Evet, mesela biz aynı evde yaşadığımız için zamanında işte birisi tuvalete gidiyor bilmem ne oluyor, koridordan bir şarkı başlıyor işte. Kırmızı eteğim nerede falan burada falan tarzı atışmalarla
Şey var mı? Komikli, geyikli, şakalı, şukalı müzik ama böyle bir tane de şöyle güzel bir aşk şarkısı yazsan.
Aa.
yazdı. Var bir tane şarkısı söylesin diye evde söyledi ya, ben videonu çektim.
Yazdım.
Kız söylesene.
Hatırlamıyorum ki.
Ay hatırlıyordur ya, yalan.
Vallahi hatırlamıyorum. Aa, mikrofon yaptım bak elime.
Musa destek olsun istiyorsun. Ben de hatırlamıyorum.
Salak önünde.
Allah için mikrofon verin abi.
Bu ne?
<laughs>
Bu ya.
O şarkıyı söylerdim ama işte unuttum. Hiçbir zaman öyle bir cesaretim olmayacak ama.
Neden?
Asla kendim öyle bir yere.
Neden?
Hayır.
Neden? Yok mu senin de şöyle kliplerin olmasın mı?
Hayır aşkım. Hayır hayır olmasın. Olmasın. Neden olsun? Senin var mı? Yok.
Ya.
Söyledin o şarkıyı.
Benim var lan.
Saçmalama. Bir tane var o.
Evet. Bir tane böyle ayrılıklı çok siyah beyaz üzülmeli bir klibim var.
Hı.
Tamam ama o, oldu o. Oldu.
Ay!
Ne yapmam lazım? Açıyorum.
Çıkarmıştım.
Ay utandım. O içinde bulunduğun kötü zaman.
İçinde bulunduğun kötü zaman.
Hani hiç geçmez gitmez
Ama aşk şarkısı değil, fark ettin mi?
Hatırladın mı sözlerini?
sandın.
O
Ya peki bu şarkının yani aşk şarkısı değil yani sette sıkıldığı için yazdığı şarkı.
Bu ama sesinin çok güzel olduğu gerçeğini değiştirmiyor. İstediğin yer. Sen
Tabii ki tabii ki tabii ki ben
Sen
tuvalette yaz.
full destekçisiyim.
beğendin mi şarkıyı?
Beğendim.
Ama çok klasik yani biraz daha geliştirmek istiyorum.
Ya sen doğru yerdesin. <laughs>
Hiç böyle bir şeyde başka biri beni çalmadı bana.
Ben bile çok heyecanlandım şu an.
Ben de şu an aşırı heyecanlıyım.
Bana başka biri altımı müzik çalmadı benim. Hep ben kendi müziğimi kendim çaldım. Ay ne heyecanlandım. Bismillahirrahmanirrahim.
Müzik budur. Yani yapıyor <laughs> şu an.
O an, o içinde bulunduğun kötü zaman, hani hiç geçmez bitmez zanneder insan. Na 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 na. O an, o an, o an, o içinde bulunduğun kötü zaman, hani hiç geçmez gitmez zanneder insan. Belli ki çok derinlerde var yaran. Geçer inan o an, o içinde bulunduğun kötü zaman, hani hiç geçmez gitmez zanneder insan. Yapamayacağım.
Sana be. Çok güzel okudun.
Böyle bir şey olamaz.
Çok güzel okudunuz. Bravo. Yani mü- muhteşem bir ikilisiniz.
Kelimem yok.
Ayşenur gider misin?
Atlamış vaziyetteyim.
Gözlerim doldu biliyor musun? Hiç bana daha önce kimse...
Ben gördüm yandan. Gözlerini de kapamış içeri içeri.
Sen bir ara yok oldun.
Ben klavye bana kimse attı. Vallahi müzik çalmadı bana kimse. Hep istedim ki gitar çalan bir arkadaşım olsun ben söyleyeyim. Hiç kimse çalmadı.
E, piyano olur.
İşte piyano çalan arkadaşlarım da bana çalmadı. Herkes zaten bana uyuz olur.
Yok ki piyano çalan arkadaşı.
Neden? Sürekli şarkı söylüyorum diye.
Kim varmış? En, en iyi piyano çalan arkadaşın. Aa, Bengü var, Bengü.
İşte al hiçbir şey çalıyor musun? Kazık gibisin.
Bengü var.
Hiçbir şey çalmıyorsun.
Bengü'den rica et.
Tef çal bari tef.
Avukat o da sana yardım etmez.
Ben e, bu programı sağlıklı ve mental olarak karşılayabileceğime hiç emin değilim. Bunlar birbirine girse gerçekten arada. Yok mu bu şarkı yayınlama?
Ha? Yok ki bu kadar şarkı.
Yayın.
Başını sonunu yazamam mesela.
Tam yaz. Bugün bu şarkıyı yazalım mı?
<gasps> Yapma.
Ben not alıyorum.
Şey, bir sözler değişiyor. Hayır, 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 hayır. Sonra nakarat geliyor.
Bir tane şarkı var. Şey şarkısı Samet Kardeşler diye bir grup var biliyor musun?
Samet Kardeşler.
Galiba o da tek kişi. <laughs> Ne gereği var bu dünya bana dar.
Var, dünya bana dar.
Çok güzel.
Gel etme gül.
Gel etme güzel dön yüzünü ne yıllar.
Geçiyor yıllar.
Sana geldin aşkını verdin. Çok güzel
Bilmiyorum.
Bu mu çıktı Spotify ilk beşinde?
şarkı.
Hayır.
Yok benim Spotify ilk beşimde Zeynep Bastık çıktı. Mahsun Kırmızıgül.
Hangi şarkısı özellik?
Nem kaldı.
Ne?
Nem kaldı.
Nem kaldı.
Nem kaldı.
Kı?
Nı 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 dünyayı.
Nasıldı?
Ta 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 ta.
Hazır mısın? Uuu!
E başka var mı böyle bilmediğimiz cevherler?
Çok büyük Özcan Deniz hayranıyız.
Yani bilmediğin cevher Mahsun Kırmızıgül bu arada.
Bunu, bunu zaten utanıyorum şu an bunu bilmediğim için.
Hmm.
Bu böyle guilty pleasure bile değil artık. Bu böyle gururla
Evet.
Tabii ki.
taşıdığınız bir sevgi. Böyle yabancılardan yabancılardan bir şeyler.
Aa, Eminem'dir.
Ha, ben Avril Lavigne söylüyordum galiba.
Why do you have to go and make things so complicated?
Benim bak o dönemler Linkin Park'lar bir şeyler.
Evet Reza. <laughs> Güzeldi ya.
Miss you, miss you, dun dun dun, Blink one eighty-two.
Oralara gelemedim ben. Oraları kaçırdım ucundan.
Ha, oralarda bebektin herhalde. Bir ara Cranberries çok dinliyordum ben mesela. <laughs> Sabah serviste okula giderken.
Çok.
Zam!
Sen neler dinliyordun? Şey bir küçüklüğünüzde de bu...
O ne dinliyorsa ben onu dinliyorum. Ben ne dinliyorsam o onu dinliyor.
Ama mesela bana Muse'u Ayşenur aşılamıştı. O zaman ve biz hayatımın konserine şeyde gitmiştim.
Ne büyük bir aşı yapmışım.
Chicago'da Lollapalooza vardı. Eminem, Muse,
Ya biz büyük Red Hot Chili Peppers. Ha, Coldplay.
Coldplay, Red Hot Chili Peppers, Eminem'i söyledim.
Eminem. Eminem'e gittik. Eminem'e gittik.
Afrojack.
Çok güzeldi.
Çok iyiydi, iyi geceler. İyiydi.
Sen de büyüyeceksin, yapacaksın inşallah.
O kadar büyük bir festivaldi ki Muse'la Coldplay aynı anda çıktılar yani.
Aynen. Tercih etmek zorunda kaldık orada. Muse'e gittik.
Coldplay'i ben sevmiyorum.
Aa, ben giderdim vallahi. İkiye bölünebilseydim.
Allah başka dert vermesin.
Doğru artık bitti tamam gitmedin. Git.
Bize.
Ben bir tek en son Rock'n'Coke'u yakaladım.
Aa.
İşte on sekizime basınca da bir konsere gitmek istedim. Rock'n'Coke'da işte çadır kuracağım bilmem ne. Son Rock'n'Coke'a denk gelmiştim.
Kim çıkmıştı sonra?
Arctic Monkeys vardı.
Ha, değil mi?
Aa.
E sonra geldiler yine. Hiçbir özelliği yok ki sizin gibi böyle Eminem'i, oradan da Muse'u işte ay çok nasıl seçeceğiz falan gibi bir durum yok yani.
Geldiler mi? Arctic Monkeys gelmedi.
Zorlu'ya geldi.
İptal olmadı mı o konser?
En büyük gittiğiniz galiba bu değil mi?
Muse gelecekti.
Eminem ve Muse'a.
Tarkan. Şey gibi her yıl için bilet alabilirsin.
Biz güzel konserlere gittik ya.
Siz bayağı
Festivallere gittik biraz. otuz yaşımıza basarken arkadaşlarım bana öyle hediye etmişler.
hediye. Çok güzel, çok
Kendilerine de hediye ettiler. Çok güzel konserlere gittik.
Ya bir tane festivale gittik Balaton'da. Bakmadık kim çıkıyor falan diye, tamam mı?
Hı.
O zamana kadar da bizim E D M'le alakamız yok yani. Aa, oraya bir gittik.
Sonra o gece bir şarkı öğrendik. Timmy Trumpet neydi ya o şarkı?
Timmy Trumpet'ın şarkılarını öğrendik. Biz var ya böyle <laughs>
Ama ama ne yapmışız? Timmy Trumpet'i kaçırmışız. Çünkü o ilk günmüş. Biz öğren biz şarkı öğrenirken o çıkmış.
Aa! Ama Marshmello, neler, Avicii, Avicii o zaman yaşıyordu.
Ah salaklar ya.
Diye.
Bu nasıl bir şans ya?
Bu çok iyiydi. Bu çok şans oldu gerçekten. Ne o arkada görseller nasıl güzel kullanılıyor mesela.
Mükemmel.
Burada kalpler çıkıyor ya.
Mesela Tarkan şey söylüyor, ay diyor, arkadan kalpler fırlıyor, kelebekler fırlıyor.
Harbiye'de kalp çıkıyor.
Abi yapma artık şunu birazcık bir geliş, en azından bir boyut kat.
Bu dın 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 dın. Na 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 na. Zaten arkası dönük mü çıkıyordu?
Bir de bakmışsın.
Bir de baktım ki o da ne? Sürü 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 çile.
Bir sürü sürü çille.
Hoş geldin. Bu nedir bu arada hakikaten?
Çocukluk oyuncağımız, bilmiyorum nasıl edindik. Fakat e, buna dair bir anım varsa yani ne zaman bu odada olsa böyle bir parlıyor karanlıkta ve Nursena korkuyor, ağlıyor. Annem geliyor bana kızıyor, bunu almıyor koymayacaksın falan diyor. Sonra bu oyuncak kalmış, ben bunu muhafaza etmişim.
Çok da çirkin, hani annemin bunu alması da bence çok travmatik bir şey yani.
Pek almazsın gibi geliyor.
Nasıl kel? Hani bir de gece parlıyor bu.
Ve en son kredisi ben bu parlarken akıtmak istiyorum bu bölümün sonunda.
Tamam, nasıl istersen.
Aa, çok. Üç tane şarkımız var. Bir tanesi ev
Evet.
Hadi.
fiyatları, diğeri İstanbul'daki otopark problemi, üçüncüsü de aşk.
Vardı.
Çok alakalı birbirine.
Şey bir de bir de üçleme yapacağız.
A- aşkla, aşkı beklemiyordum üçüncüde.
<laughs>
Aşk adamı, aşk adamısın sen.
Aa, aşk adamısın.
Aşk adamı. Kocaman yazdım. Arada Rapler var falan. Çok hoşuna gider o.
Rap var arada o.
Ama hep rap var. Her şarkınızda rap var.
Tabii rap var çünkü beat var altta. Yani onun üzerine söylüyoruz. <laughs>
O da şey değil mi yani, Free Beats'ten çıktığı için.
İnan seçerek yaptığımız bir şey değil.
Ya kızlar artık imkansızlıktan rap yapmak zorunda kalmışlar.
Yani
Yazık değil mi bu insanlara?
aynen rap'e yöneliyoruz.
Peki bir şey diyeceğim. Gerçekten imkan olsa ne tarzda yapardınız?
Arabesk yapardım ben herhalde.
İmkan vereceğim mi?
Vereceğim.
Bir tane çok güzel bir şarkımız var bu arada.
Ama bir şey diyeyim, arabeski ben nasıl yapayım?
Hayır hayır.
Yaparsın. Her
Bak bir tane daha şarkımız var. Söylesene söyle.
Sen bana fanatik, takılalım romantik, romantik, romantik.
Romantik, romantik, romantik. Ben sana fanatik, sen bana fanatik.
Hareketleri bile var.
Takılalım romantik, romantik, romantik.
Evet yeter. <laughs> Altın gününe çevirdik ortalığı. O zaman biz şarkılarımızı yazmaya geçiyoruz. Peki soru şu. Teklifim hala geçerli. Senin şarkını mı düşünelim yoksa random şarkı mı yapalım?
Ama o çok kişisel ya. Sen ona ısındın.
Ama benim için daha kolay olur. Ben hiç karışmam.
Ben size bıraktım.
Sen bize bırakamazsın çünkü ben zaten e, şarkı senin şarkını da.
Siz ne diyorsunuz? Şarkıyı mı? Hadi şarkıyı yapalım tamam. Ayşenur sen de mırıldan.
Aynen.
Şimdi öncelikle şu sözleri bir yazalım.
O an.
Her an o içinde bulunduğun kötü zaman.
O içinde bulunduğun kötü zaman.
Böyle yazmasını da bekleyeceğiz.
Bekleyin be.
Yarım saatten de.
Bilgisayar yok mu ya bu teknolojinin içinde? Bulunduğun kötü zaman geçer.
O içinde bulunduğun kötü zaman.
Bak belli ki çok derinlerde var yaran.
Derinlerdedir yaram.
Oo, güzel söz.
Geçer inan o an.
Çok güzel bir başlangıç bu şarkının.
Burası neresi bunun? Nakaratı mı?
Bu başlangıç bence.
Aa.
Başlangıç sence.
Sen nakarat gibi mi düşündün?
Hayır çok hoşuma gitti. Başlangıcı alman o kadar hoşuma gitti ki çünkü zayıf geldi bana.
Şimdi ben devamını yazayım. Zam- zamanı tanımlayayım burada o anları falan.
Mesela ne gibi biliyor musun?
Ya zamanı anlat.
Öncelikle
Kadraj neydi onun adı? Akrep yelkovan.
Zaman nedir senin için Akrep Yelkovan?
Akrep yelkovanı kovalarken
Şiir oldu.
bir şey, önce şunu düşünelim. Ne anlatmak istiyoruz? Yani mesela bir twist'i var mı bunun?
ben bunu var.
Hani sen kötü zamanlar geçiriyorsun ama geçecek ve her şey yoluna girecek gibi bir yere mi çekmeliyiz bu şarkıyı?
Hayır, hani böyle öyle zamanlar olur, ne önünü ne arkanı ne geleceğini ne geçmişini böyle göremezsin ve sadece orada durup var olmak istersin.
Görürsün, tamam.
<laughs> Ben galiba depresyondayım. Ee, ondan sonra
Şey.
Ya geçer ama neden canım, neden canı yanmış bunun?
evet.
Bir belirsizlik.
Beklediği için.
Bekle, kim birini bekliyor?
Diyor.
Aşk acısı yaşıyor ya bu.
Aşk acısı yaşıyor.
Aşk acısı yaşıyor abi. Yani o içinde öyle bir öyle bir kalbi kırılmış ki, öyle bir terk edip gitmiş ki oturmuş bu kalbine ya.
Ah kıyamam sana. Hmm. Oku söylesene bir daha.
Önce kusuyorum ben sonra. Sena bu ses bu kalın daha mı iyi? Bak bakayım. O an, o içinde bulunduğun kötü zaman, hani hiç geçmez gitmez zanneder insan. Belli ki çok derinlerdedir yaran. Geçer inan o an, o içinde bulunduğun kötü zaman. Hani hiç geçmez gitmez zanneder insan. Belli ki çok derinlerde var yaran.
Buradan bir şeye bağlanmalı sanki.
Ay la la ra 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 ra
Ya bir ara melodi ya bir sözlü bir şey.
Na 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 na.
Sonra nakarat.
La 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 la.
Böyle bir şey, anladın mı?
Oha, ağlayacağım şu anda.
Ben de şaşırdım.
Falan gibi bir şey.
Ben okeyim.
Kalbim çok atıyor ya şu an.
Bulunduğun çok komik.
Aa, bence ben ben en çok bulunduğunu seviyorum.
İçinde var olduğun nasıl? O içinde var olduğun kötü, değil mi?
Evet. Daha böyle şairane.
Hı.
Biraz daha depresif zamanı betimleyelim. Mesela ne gibi e, bir mesela işte yataktan kalkamamak, e, karanlık,
Ekonomik. <laughs> Ne abi, depresif zamanlar ne?
vergi,
Nefes alamazmışsın gibi.
nefes alamaz. Bak bunların hepsini yazalım.
Ekonomik nefes almalısın gibi.
Nefes alamamak,
Nefesin yokmuş gibi sanki.
ruhun daralıyor.
Ruhun o dolapta.
<gasps> Hapis
Hapis. Hapsolmuş.
Ruhun onun onun kıyafetlerine
kalmış.
Aşkın mapushane.
hapsolmuş hırkasına.
Hapis kalmış ruhum.
Mapushanede.
Kalmış ruhun onun nesinde?
Onun,
Ruhunda. Yüreğinde.
Pantolonunda.
Yüreğinde dedi.
bu çok cinsel.
Gözlerinde, gözlerinde.
Onun gözlerinde.
Heh, esne, esne, biraz esne.
Yani böyle biz ders çalışmaya çalışan
Esnemek iyidir.
Evet
çocuk öğrenci
Esnemek iyidir.
işte, anladın mı?
burada böyle çok yakın arkadaş trole gelmiş gibi.
Ne çalışıyorsunuz, matematik mi? Nefesin yokmuş gibi sanki içimde. Nefesim kalmadı gibi.
Kalmamış, yokmuş ne demek?
Nefesim...
Ha şey.
Hani nefes alırsın alırsın ama sanki yeterli nefesin yokmuş gibi panik atak geçiriyorsun. Siz de katkıda bulunsanız da bir cümle, bir şey.
Evet ya.
Hiç aşk acısı yaşamadınız mı ya?
Sonra şarkı yazıyoruz hep birlikte.
Aşk acısı.
O an, o içinde var olduğun kötü zaman, hani geçmez gitmez zanneder insan.
<laughs> Biraz orada bir
Belli ki çok derinlerde var yaran. Geçer, inan.
nefes alamamak, ruhum da <laughs> hapis kalmış ruhum, onun gözlerinde nefesim kalmadı gibi.
Yazdıklarım çoğu. Aa doğru diyorsun. Bu, bu kalıptan devam edelim.
Geçmiş yok hiç.
Bak şimdi. O sıkışmış ruhun verdiği zarar.
Verdiği zarar. Kanar yaran, kanar yaran.
Belki de şey, belki de derinde değildir yaran gibi bir şey.
Güzel oldu.
Evet.
Olmadı bence.
Neyi beğendiremedik sana ya?
Bak zarar kimseye olmaz.
Yarayı.
Belki de sıyırıp geçmiştir zaman. Kim anlarsa anlasın artık.
Belki de yalnızca derinde değildir zaman. Hani yaşlanma gibi.
Ne zaman? Aa, güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ne diyorsun?
Güzel, kalbe dokundu.
Aa, nasıl sıkışmış ruhun verdiği zarar.
Belki de sadece kolajen alman gerekiyordur bir vakit.
Sende hiç olmuyor ama bu.
Yani evet. <laughs>
İmdat ya. Hiç olmuyor.
Kendi yaşadığı aşk acılarını anlatsın.
Ya yürü git. Nasıl pıstırdı beni şu an.
Var mı? Açtıracaksın kendini.
Belki de iyi gelecek zaman.
Evet.
Güzel oldu.
Aa, çok iyi oldu. Bir de benim aklıma bir şey daha geldi. Ben çok aşk acısı çektiğimde böyle mektuplar falan yazmıştım ve yakararak ağlamıştım yani.
Aç onları bak.
Çok çok acı çektim ya ben.
Bak.
Önceden çok acı çektim. Çok.
Üzdüler kuzumu.
Çok kötü ayrıldılar benden. Alnıma peçete yapıştıranlar oldu. Terliyim diye.
Biz böyle yani.
Bana olmadı.
Tabii.
<laughs>
Yazıyorum çocuğa, gittim konuşuyorum yani. Ne haber, ne yapıyorsun diyorum. Önce şu alnındaki teri temizle dedi.
Sonra nakarata gelelim şimdi bakalım şimdi.
Yazılmış mektuplar, söylenmiş sözler. Ha, gönderilmemiş mektuplar, söylenmemiş sözler.
Gönderilmemiş mektuplar olsun bari.
Yüreğine oturursa.
Yakılmış mektuplar.
Şöyle bir şey yapalım mı? Bak buldum. Akmıyorsa gözyaşların bilmem nerelerden, yazmıyorsa mektuplar kendi kendini birden, bilmem ne bilmem ne bilmem ne, iyi gelir zaman.
Ha, güzel güzel güzel. O an.
Hani oraya bak, o an iyi gelir
<clears throat>
Ha, bekle, iyi gelir
aslında.
Ha, bir şey olacak.
zaman.
Evet şimdi oldu.
Bekle, iyi gelir zaman.
Bir hikayesi oldu şarkının.
Let's go, let's go.
Bomboş, bomboş ruhumuz daralıyor iki saattir ya.
Akıyorsa
Acı çekerken oralarda.
Acı çekeceğim, bir kendine geleceğim.
Evet, akıyorsa.
gözyaşların durmadan,
Akıyor gözlerin durmadan.
acı sözler çıkıyorsa ağzından,
Evet, evet. Bundan o an iyi gelir zaman.
mektuplar yorulmuşsa yazılmaktan.
Wow.
Aşk acılarını hatırladı galiba.
Mektuplarım biraz.
Bu kızın içinden böyle programın sonunda bunun çıkması.
Tabii ben çok acı çektim yani. Çok reddedildim zamanında. Allah sizin belanızı.
Allah belanızı versin be sizin.
Hiç bela. <laughs> İyi de oldu. Oh.
Sende yok tabii acı acı.
Bende yok. Ne Keysular hocam var benim, ne şeyim var. Acılarımız var bizimle ama küçük yaşadık.
Aşk acısı.
Uzun ve küçük.
Değil mi?
Uzun ve küçük.
Çektik, çektik, çektik ama.
<laughs> Ben kimden öğrendim aşk acısı çekmeyi?
Artık diyorum.
Oo tabii tabii. Biz şey, vücuduma bak hep kesik. <laughs>
Atıyordu böyle.
Ben çok üzülüyorum şu an ya.
Nasıl çıkıyor bu müzikler?
Ya doğru diyorsun.
Durmadan.
Klip için şey vermek ister misiniz bana? Böyle şeyle hadi. Üzülüyorum, ağlıyorum falan. Hı.
Beklesin işte klip. Sürekli beklesin. Saate baksın beklesin. Öyle çıkmış ya.
Bekle böyle. Ha şöyle yapsan evet yani. Şarkıyı kaldır.
Bekliyorum.
Bekliyorsun. Sonra sen geçiyorsun oradan. Sonra ben geçiyorum.
Ben de şöyle aynen böyle sırtına vuralım.
Bekliyor.
Bekle bekle.
Gece oluyor, bekliyor hala.
Bebek de bekliyor.
Böyle acı sözler bir çıkmaya çalışabilir belki böyle. Yaparım, siz beni durdurursunuz. Hani.
Sakın.
O an o sıkışmış ruhun verdiği zarar, kimseye olmaz inan ne fayda yarar. Belki de yalnızca iyi gelir zaman, geçer inan.
Aynen.
Kimseye olmaz ne fayda ne yarar. Belki yalnızca iyi gelir zaman.
Böyle bir şey olabilir. Sonra yükselir.
Akıyorsa gözyaşların durmadan, acı sözler çıkıyorsa ağzından, mektuplar yorulmuşsa yazılmaktan, bekle iyi gelir, bekle iyi gelir zaman.
Evet. Evet. Aa!
Vallahi helal olsun ya.
<laughs>
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. <laughs> Ben de şöyle şöyle.
Git buradan.
Aa,
Aa, ne demek
Ben bayağı.
konuğuma
ya?
Biz böyle.
yaptırmam. Ama çok güzel bir adım attık bunu.
Evet, çok güzel oldu.
Size ne kadar teşekkür etmeliyim ve nasıl nasıl teşekkür etmeliyim bilmiyorum.
O anların bebeği.
Çok güzel bir program.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de çok eğlendik yani. Çok teşekkür
Ve çok
Yani
ederiz.
güzel bir akış oldu. Sizi ağırladığım için ve bu korkunç şeyi burada <laughs> insanlarla paylaştığım için çok mutluyum.
teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız.
Suratı da yeşil.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İnanılmaz tatlısınız.
Sen de
Sen de öyle.
Gerçekten,
öylesin. Sen öyle olmasan biz de böyle olmazdık, emin ol.
Evet. Biz de tatlı olamayız.
gerçek kardeş gibi.
Artık tamam.
Ablayız. Tamam, doğru zaten.
Teşekkür ederim. Yılmaz Sisters'a kocaman bir alkış. Ya şarkı o kadar.
Sena'ya da alkış. Bize dayandı. Tahammül etti.
Evet ya.
Abi çok güzeldi.
Bastırıcı.